Sevgili izleyiciler, şimdi sırada Tarsus'ta özel yetkili servis alanında hizmet veren bir firma var. Tabiri caizse firmayı yöneten kişi bu işe kendisini adamış durumda. Öyle ki oğullarına ve torunlarına da mesleği aşılamayı başarmış. Gelin hep birlikte Mehmet Kılıç'la yaptığımız o güzel röportajımızı izleyelim. Değerli izleyiciler, yayınımıza Mersin Tarsus'tan devam ediyoruz. Bugün otomotiv sektörünün bir parçası haline gelmiş özel yetkili servislerden birindeyiz. Firmamız Mehmet Kılıç ve Oğulları Anonim Şirketi olarak lanse ediliyor ve yanımızda da bu firmanın sahibi Mehmet Kılıç Beyefendi oturuyor. Mehmet Bey, nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz önce. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi, sağ olun.
Allah iyilik, afiyet, sıhhat versin. Sizler de çok iyi insanlarsınız. Hamdolsun. Hep biz iyi insanlarla karşılaşıyoruz. Allah'a çok şükür.
Amin. İnşallah da karşılaşmaya devam edersiniz. Mehmet Bey, bu kişiliğinizi, sizi, özgeçmişinizi bir anlatın bize, sizi tanıyalım.
Efendim ben 1938 10 Kasım'da dünyaya geldim Aksaray'da. Aksaray'da 9 yaşında bu mesleğe başladım. Mesleğimiz severek başladım. Şu anda 77 yaşındayım. Mesleğimi hala yapmaktayım.
Peki Mehmet Bey, firmanızdan söz edecek olursak burada kaç kişiye istihdam sağlanıyor? Kaç kişilik bir ekibiniz var?
Şu anda 42 kişiyle çalışıyorum. Dediğim gibi 5 torun, 4 oğlum, bir de ben 10 kişi kendi müessese sahibi olarak çalışıyoruz.
İşin detaylarını öğrenirsek şimdi kamyon ve arabalara hizmet veriliyor burada. Tam anlamıyla nedir durum? Sizden dinleyelim.
Şimdi efendim şu anda işlerin Türkiye Cumhuriyeti'nde işler biraz zayıf. Ancak işlerimiz iyi diyelim, iyi olur inşallah. Fakat tatmin edici bir iş yok. Ama çalışıyoruz. Hamdolsun ekmek paramızı çıkarıyoruz. Çalışan çocuklarımızın hepsi sigortalı, hepsi aileli, evli. Gereken maaşlarını zamanında ödüyoruz. Durum böyle. Çalışıyoruz yani. Çalışmamız iyi.
Peki gelen araçlara nasıl bir hizmet veriliyor burada?
Ha, gelen araçları zaten telefon derler önce.
Sıraya girerler. Sırada biz deriz ki işte çarşamba günü şu saatte gelindir. O saatte gelirler. İşine göre aynı gün işi bitirmeye çalışırız. Uzun iş olursa ertesi güne kalır. Ondan sonra da kalmaz.
Bir aracın bakımını yani A'dan Z'ye yapılabiliyor mu bu servis?
Tabii efendim. A'dan Z'ye yapılır. Her bakımı burada tam olarak biter. Kaportası, boyası, tekerleri, balataları, boyası her şey yapılarak biter. Mesela siz hurda bir araba getirin, buraya yeni olarak çıkar gider.
Şimdi büyük araçların tabii ki küçük araçlara göre bakımı daha külfetli oluyor. Nasıl kalkıyorsunuz bunun altından?
Efendim onların adamlar hep ayrı. Onlar gördüğünüz gibi mesela kanallarımız var. Kanallara giriyoruz. Efendim bakımları o kanallar dolayısıyla yapıyoruz. Şimdi eskiden biz oğlum bir filtre getirin, efendim bir bidon getirin derdik. Şimdi öyle bir şey yok. Telefon, her makinenin başında telefon var. İşte 7 numaraya 29 litre yağ gönderin dedik. Bilgisayarla yağ gönderilir. Biz hiç sağa sola bakmadan yağı sıkarız, yağı koruz. Eski yağda biraz ileri atladık. Eski yağımızı da açarız. Altından dökülür, döküldüğü yere. Oradan da hiç görmezdik, kaybolur gider.
Mehmet Bey, o kadar tatlı anlatıyorsunuz ki resmen yaşıyorsunuz anlatırken, onu hissediyorum siz.
Tabii ben görerek yaşıyorum bunu. Yani sanki önümde görüyorum, öyle yaşıyorum. Yağ filtresi, mazot filtresi hepsi değişir. Değiştikten sonra çalıştırırız arabasını, adamın sağ selamet veririz.
Çok uzun süredir bu işin tozunu yutmuş biri olarak sektörde neler değişti? Günümüzde nasıl değerlendiriyorsunuz bu sektörü?
Şimdi efendim benim ilk bu mesleğe başladığımda yani bu çekiçle efendim anahtarla başladık. Çekiçle. Hani derler ki Türk'ün en iyi anahtarı çekiçtir derler. Doğru. Şimdi sökemediğimiz bir civatayı çekiçle sökerdik. Şimdi ise öyle bir şey yok. Bitti. Her şey havalı, otomatik, anahtarı takıyorsun, tı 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 söküp getiriyor sana veriyor. Ondan sonra makinesi var. Tekeri alıyorsunuz. İşte o balatayı altına bir küvet koyuyorsunuz. Güzelce yıkıyorsunuz. Yıkattan sonra söküyoruz. Tekrar götürüp o balatayı değiştiriyoruz. Şimdi yeni çıktı bazı maddeler var. Onlarla tekrar temizliğini yapıyoruz. Takıyoruz yerine, pırıl pırıl işi bitiriyoruz.